Canlarım hoş geldiniz. Bugün Şöhretler Karması'nın on altıncı denemesini çözüyoruz. Hadi başlayalım. İlk soru Francis Bacon'la ilgili bir soru. Bize sorulan şey aşağıdakilerden hangisi bu parçada eleştirilen konulardan biri değildir? Bakalım. Bacon'a göre insan aklının doğru bilgiyi doğrudan doğruya türetecek üstün bir yeteneği olduğu sanılmış. Demek ki bir eleştiri var mı? Var. Akla bir eleştiri olduğunu gördük mü? Gördük hocam. Deneye başvurmak aşağılık bir iş olarak anlaşılmıştır. Yani deneye başvurmak o kadar kötü bir şey olarak görülmüş ki burada eleştiri yok. Aslında deneyi savunma var. Ona da artı bırakalım hocam. Bunun yanında bir de geçmişe, geçmişin büyük düşünürlerine çok güvenilmiş. Burada hata yapılmış demek isteniyor. Bunu da çizelim. Bunu da aklımıza tutalım. Bizim görgülerimizin eksiklerinden çok daha fazla olduğu da düşünülmemiş. Bu da diğer bir eleştiri hocam. Şimdi akla aşırı güvendik mi? Güvendik. Bir yöntem sorunu var mı? Var. Nereden çıkardınız? Akıldan bilgi türetmek tümden gelimin yöntemidir. O da diyor ki halbuki görgülerimizden, deneyimlerimizden bilgi elde edebiliriz. Deneyerek, yanılarak, gözlemleyerek bilgi elde edebiliriz. Tümden gelim yerine tüme varımı kullanabiliriz demek istiyor. Dolayısıyla bu da var. Dogmatik düşünüş var mı? Büyük düşünürler ne derse o doğrudur yaklaşımı eleştirildi mi? Evet hocam. Deney yönteminden yararlanılması eleştirilmemiş. Yararlanılmaması, onun aşağılık bir şekilde görülmesi aslında eleştiriliyor hocam. Peki bilgide otoritelere bağlanmış mı? Evet, büyük düşünürlere bağlanmış. Cevap D şıkkıdır hocam. Geçelim on ikinci soruya. on ikinci soru Farabi ile ilgili bir soru. Farabi'nin Erdemli Şehri ile ilgili bir soru hocam. El Medinetül Fazla adlı kitabıdır değerli arkadaşım. Önemli de bir ütopyadır. Bakalım buna göre aşağıdakilerden hangisi Farabi'nin siyaset felsefesiyle ilgili fikirlerinden biri olamaz? Bakıyoruz. Farabi siyaset üzerine felsefe öğretmekle kalmamış, İslam düşünce tarihinin ilk ütopyasını kaleme almıştır. Ona göre rasyonel bir varlık olan insan yaratılış gereği ihtiyaçlarını karşılamak ve mükemmelliğe ulaşmak için toplum halinde dayanışma ve amaçlarına ulaşabileceğinin farkındadır. Yani insanoğlu toplum halinde yaşamak zorundadır. Tek başına yaşayamaz çünkü başka bir insana ihtiyaç duymaktadır hocam. Ayrıca insan ancak toplumsal yaşam içerisinde mutluluğa erişebilir. O halde insanların toplum halinde yaşamalarının nedeni ihtiyaç, yardımlaşma, iş bölümüdür. İnsanlar niçin bir arada yaşıyor? Yardımlaşmak için, iş bölümünü yerine getirmek için, mutlu olmak için hocam. Bu fikirlerini Ütopya niteliğindeki eseri Erdemli Kent aracılığıyla ifade eden Farabi, devletin ortaya çıkışından başlayarak nasıl bir siyasi düzen yaşanılır niteliktedir sorusuna cevap vermiştir. Şimdi neye ulaşamayız hocam? Toplumun oluşmasında iş bölümü önemli midir? Önemlidir. Yerini gösterelim. Evet, şu an bakıyorum. <laughs> Görmeye de çalışıyorum bu arada. Aha da burada iş bölümü var.
Peki toplum halinde yaşamanın bir nedeni insanın mutluluğa tek başına ulaşmaması mıdır? Evet, yerini gösterelim. Gösterdik hocam. Toplumsal yaşam özgürlüklerin sınırsızca kullanmasıdır. Hayır ya. Toplum halinde zaten yaşıyorsak özgürlükler kısıtlanır hocam. Bundan bahsetmedik. İnsan doğası gereği toplum içinde yaşar mı? Yaşar hocam. Burada değerli arkadaşlar yaratılış gereği toplum içerisinde yaşaması gerektiğinden bahsettik. Tek başına yaşayan insan mutlu olamaz. Toplum içerisinde olabilir. Dolayısıyla cevap C şıkkıdır. Geldik on üçüncü soruya. Küçülttük ekranı. Kalemimizi kırmızı yaptık. Kant'la ilgili olduğunu gördük. Buna göre Kant'ın düşünce sisteminde aşağıdakilerden hangisi bir eylem sayılmaz? Yani ahlaki bir eylem olarak sayılmaz diyor. Değerli arkadaşım, Kant'ta şu vardır. Bir eylem iyi niyetle yapıldıysa sonucu ne olursa olsun o eylem iyi bir eylemdir, ahlaki bir eylemdir. Ama bir eylemin sonucunu düşünerek bir eylemde bulunursak, çıkar beklersek, o sonuçtan menfaat beklersek, eylemin sonucu mükemmel olsa da ahlaki değildir. Işıklara bakalım. Yürüyüş yapan birinin yolda giderken gördüğü bir taşı insanların ayağa takılmasın diye kenara koyması. Bir çıkarı var mı? Yok. Bakın tamamen iyi niyetle yaptı hocam. Ahlakidir. Peki bir yüzücünün gölde boğulmak üzere olan bir çocuğu onun iyiliği için kurtarmış. Başkası takdir etsin diye değil. Yani gerçekten iyi niyetle e, onu boğulmaktan kurtarmış. Demek ki ahlaki bir eylemdir. Öğretmenin öğrencileri daha yetiştirebilmek için ek ders yapıyor. Para karşılığında yapıyor mu? Hayır. Daha iyi yeri kazansınlar, daha güzel bir geleceğe ulaşsınlar diye ek ders yapıyorsa Allah razı olsun, iyi bir eylemdir. Peki bir esnafın güvenilirliği azalmasın diye insanlara dürüst davranması. Kardeşim niye dürüst davranıyorsun? Bak, dürüstlüğü bir amaç olarak görmüyor. Bir araç olarak görüyor. Ya ben güvenilirliğim azalırsa millet bende alışveriş yapmaz. Bir çıkar var. Yani dürüst davranmasının nedeni güvenilirliği azalmasın. Millet e, bunu duyup da işte gelmemezlik yapmasın diye. Yani bir çıkar var, bir fayda var. Dolayısıyla Kant'ın hiç sevmediği davranışlardır. Peki bir gencin zarar görecek dahi olsa arkadaşlarına daima dürüst davranması ahlaki bir eylemdir. Bakın zarar görse dahi doğru olanı söylüyor. Helal olsun diyelim. on dördüncü soruya geçelim. Modern felsefenin bir yönü vurgulanmış. Bakalım hangi yönü vurgulanmış? Diyor ki felsefenin ana eğilimi kendini her türlü bağlılıktan sıyırmak, yalnız kendine dayanmak, kendini arayıp bulmaktır. Bunun için de Rönesans düşüncesi kendini bütün tarihi otoritelerden, özellikle kiliseden, Aristoteles'in düşüncelerinden bağımsız kılmaya çalışmıştır. Dünya ve hayat üzerindeki görüşlerine yalnız deneyin, aklın sağladığı doğrularla biçim vermeye çalışır.
Yani her şeyin merkezinde insanın kendisi var. İnsanın aklı, insanın bakış açısı, insanın özgürlüğü, insanın kendini arayıp bulması var hocam. Modern felsefenin bu yönü vurgulanmış. Dine dayanan felsefeye tepkili olması mı? Evet tepkilidir de burada vurgulanan şey tam olarak sadece bu değildir hocam. İnsanı merkeze koymuş. İnsanın dünyeviliğini, insanın bu hayattaki önemini, insanın özgürlüğünü, insanın akla dayalı eylemlerini temele koymuş. Peki toplumsal hayatın dünyevi olduğuna bir kısım değindi, tam olarak değinmedi. Düzgün de cümleleri kuralım. Yorulduk mu ne ya? <laughs> Her neyse devam edelim. Düşünürlerin özgür ve bağımsız, yani insanın özgür ve bağımsız olması deseydi net olarak bu şıkka giderdim. Ama düşünürlerden direkt olarak bahsetmedik. Doğanın deney ve akılla açıklanmasına da direkt vurgu yapmadık. Cevap B şıkkıdır. on beşinci sorumuza gelelim. Güzel bir parça, güzel bir muhabbet var burada. Yani bu doğrudur anlamda söylemiyorum. Sadece güzel bir soru yazılmış. Diyor ki bu parçaya göre insanın düşüncesinin geçirdiği değişim aşamaları aşağıdakilerden hangisidir? Baştan söyleyelim. Comte'un üç hal yasasından bahsediliyor burada. Yazalım. üç hal yasasından bahsediliyor. Cevabı biliyoruz. üç hal yasasının aşamalarını da biliyoruz. Ama parçayı okumak istiyoruz. Finallere hazırlanan ablam evde ders çalışırken ben de onun odasında oyalanıyordum. Ablam birden kafasını çalıştığı kitaptan kaldırıp biliyor musun dedemizin hayatı Comte'un üç hal yasasının insan hayatına uyarlanmış modeli olabilir. Elbette hiçbir şey anlamadım. Dedemiz yıllar önce bir din görevlisiydi. Ona göre her zaman bir şey açıkladığımızda kitaba bakıyordu, kutsal kitaba bakıyordu ve açıklamayı o şekilde yapıyordu. Yani her şeyi din temelinde yapıyordu. Ne yapıyormuş? Her şeyi din temelinde yapıyormuş. Daha sonra felsefeye geçmiş. Felsefeyle açıklamaya çalışmış. Daha sonra onu da bırakmış. Bu sefer her şeyi bilimle açıklamaya başlamış hocam. Dinle açıkladığı aşama teolojiktir hocam. Teolojik olmayanları eleyelim. Zaten cevap A şıkkıdır. Felsefe nedir? Metafizik dönem. Pozitif aşama ise bilimin dönemidir. Bu Comte'un görüşüdür. Cevap A şıkkıdır diyelim. Sonraki denemede görüşelim. Hoşça kalın.